Merhaba, bugün evlat edinmeye devam ediyoruz. Geçen programda evlat edinme, küçüklerin evlat edinilmesini konuşmuştuk. Bu programda da on sekiz yaşından büyük erginlerin ya da e, kısıtlıların e, evlat edinilmesini konuşacağız. Bununla ilgili e, küçüklerle ilgili konuştuğumuz evlat edinme şartları büyüklerde de geçerli. Fakat bunun yanı sıra kanun e, büyüklerin evlat edinilmesinde birkaç koşul daha aramış. E, diyor ki yasa, ya e, çocukken, yani on sekiz yaşından küçükken e, evlat edinilecek kişi evlat edinen tarafından en az beş yıl süreyle bakıl, gözetilip eğitimine zaman harcanmışsa e, ya da e, on sekiz yaşından sonra e, en az beş yıl e, birlikte ikamet etmişlerse, aile gibi yaşamışlarsa e, ve haklı nedenler varsa evlat edinmek için, yani sadece beş yıl e, süreyle e, birlikte yaşamak, aile gibi yaşamak yetmiyor. E, yasa diyor ki diğer haklı sebepler mevcut ve evlat edinenle ve dediği için ikisi birlikte olacak. Yani haklı bir sebep olacak. E, artı e, en az beş yıl on sekiz yaşından büyük kişiyle aile gibi birlikte yaşamak şartı aranacak. on sekiz yaşından büyüklerin evlat edinilmesi hususunda işin doğası gereği tabii ki zorunlu ama yine de söyleyelim, evlat edinilenin de buna rızası olması gerekiyor. Zaten on sekiz yaşından büyük olanlara karşı evlat edinme davası o kişiye karşı açılıyor. Yani o kişi davayı kabul eder, açık rızasını söylerse E, tabii ki ancak bu şartla, diğer şartlarda mevcutsa evlat edinme gerçekleşebiliyor. Yani eğer kişi e, istemiyorsa, evlat edinilmek istemiyorsa hiçbir şekilde bu mümkün değil. Ama küçüklerde ne demiştik? on sekiz yaşından küçük olunca küçüğün mümkünse anne babasının rızasının alınması, ancak bir ihmal söz konusuysa, anne baba görevlerini yerine getirmiyorsa o hallerde aranmayabilir de, hakim aramayabilir de demiştik. Esas olan küçüğün menfaatleri demiştik ve küçük kendisini ifade edebilecek e, durumdaysa onun da e, yasal hakları, e, özellikle Avrupa e, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden doğan haklarından dolayı mutlaka kendisine de sorulması gerekiyordu biliyorsunuz. E, aynen büyüklerde de rıza, kendi rızası aranıyor. Eğer evlat edinen kişi evliyse tabii ki yine eşin rızasını alıyoruz. Aynen küçüklerde olduğu gibi. Evlat edinenin çocukları varsa yine onların rızasını arıyoruz.
Evlat edinenle yine evlat edinilen arasında on sekiz yaş fark olmasını, evlat edinenin işte otuz yaş üzerinde olmasını ki zaten erginlerin şey olabilmesi için on sekiz yaş mutlaka otuz yaşından daha yüksek olması gerekiyor. Yani otuzdan on sekizi çıkarttığın zaman zaten e, o sadece küçüklerin e, evlat edinilmesine ilişkin oluyor. Yani on sekiz yaş otuz yaş sınırı burada maalesef tek başına yeterli olmuyor. En az on sekiz yaş sınırı burada da var. Evlat edinenle edinilen arasında en az on sekiz yıl e, fark olacak. E, dediğim gibi burada da beş yıllık süre var. beş yıllık birlikte beş yıl on sekiz yaşından küçükken ilgilenecek, bakım gözetimi ve eğitimi ile ilgilenecek. E, ya da beş yıl aile gibi yaşayacak, bunun yanında haklı bir neden olacak. Mesela bir Yargıtay kararında e, davacı e, oğlunun on beş yıl önce vefat ettiğini, o tarihten sonra da geliniyle birlikte yaşadıklarını, e, bu nedenle gelinini evlat edinmek istediğini e, söylüyor. E, bu nedenle de dava açıyor. E, Ama mahkeme bu karar, bu talebi reddetmiş. Neden reddetmiş? Tamam, siz e, haklı nedeniniz var, gelin e, gelinin oğlun ölmüş ama e, siz beş yıl aile gibi birlikte yaşadığınızı ispat edememişsiniz demiş ve bu şart gerçekleşmediği için de evlat edinme talebi reddedilmiş, itirazları da reddedilmiş tabii ki. Bunun gibi, yani bu olayda e, oğlunun on beş yıl önce vefat etmiş olması, onların arasındaki bağın devam ediyor olması, aile ilişkisinin devam ediyor olması haklı bir neden ama aynı evde aile gibi beş yıl birlikte yaşamış olmaları, en az beş yıl birlikte yaşamış olmaları şartını taşımadığı için talepleri kabul edilmemiş. Şimdi burada doğal olarak evlat edinilen kişi on sekiz yaşın üzerinde olduğu için anne babanın rızası aranmıyor. Kısıtlıysa da vesayet makamından izin alınıyor. Bunun yanı sıra genel olarak evlat edinme ile ilgili e, mesela bir ayrıntı, evlat edindiğiniz zaman e, evlat edinilen kişi sizin nüfusunuza kaydoluyor. Ve eğer e, kadın evlat edindiyse, kadın eş evlat edindiyse anne adına e, evlat edinenin adı yazıyor. Erkek eş e, evlat edindiyse tek başına baba hanesine, yani nüfus cüzdanındaki baba hanesine e, babanın, erkeğin adı yazılıyor. Birlikte ancak karı koca birlikte evlat edinmişlerse nüfus cüzdanında anne baba adı evlat edinenlerin adı olarak yazıyor. Yani biyolojik anne babanın adı değil, evlat edinenlerin adı yazıyor. Bununla ilgili de bazı sıkıntılar çıkabiliyor. Yani birlikte evlat edinilmemesine rağmen, diğer eş sadece evlat edinmesine izin vermesine rağmen bazen maddi hata olarak e, izin veren, muvaffakat eden eşin de nüfusa anne olarak işlenmesi ya da baba olarak işlenmesi gibi maddi hatalar yapılabiliyor ama bunlar hukuken geçerli değil. İtiraz halinde veya nüfus müdürlüğünün fark etmesi halinde resen düzeltilmesi söz konusu oluyor. Ee, bu konuda bilinmesi gereken diğer bir husus da evlat edinilen ile biyolojik ailesinin bağı, e, hukuki bağı, hukuki hakları hiçbir şekilde e, zedelenmiyor. Yani oradaki bağ, biyolojik bağın getirdiği her türlü yasal hak e, devam ediyor. E, geçen programda söylemiştik, evlat edinenin, e, evlat edinene e, mirasçılığı söz konusuydu ancak evlat edinen kişinin evlatlığına mirasçılığı söz konusu değildi. Burada evlat edinilen kişi çift taraflı haklara sahip oluyor. Hem evlat edinen kişinin aynen gerçek evladı gibi tüm haklara sahip oluyor, hem de biyolojik ailesinden her türlü onların evladı olarak her türlü hakka sahip oluyor. Bunları da bilmekte yarar var diye düşünüyorum. Evet, bugün de bu kadar olsun.